Gel. Merhaba hocam. Topraklarımıza değdirmek istemiyoruz. Topraklarımızı vermek istemiyoruz.
İstemiyoruz.
Madene hayır istemiyoruz.
Duymuyoruz. Gelemezler.
Ölürüz, maden vermeyiz.
Vermeyiz.
Aynen.
Biz köyümüzde maden istemiyoruz. Ben gördüklerimi anlatmak istiyorum sadece. İzinsiz, hiç kimseye sormadan biz maden arıyoruz, kedi kumu arıyoruz. İşte yok porselen yapacağız, yok su alıyoruz deyip insanları zamanla kandırmışlar, köyümüze girmişler. Benim gördüklerim bizden izinsiz bahçemize girmiş. Ben jandarmayı arayarak, orayı burayı arayarak, herkesten destek alarak çıkarttık bunları buradan, köyümüzden. Ama bir daha tekrar geldiler. Tekrar insanları
Bizi galiye almayarak
uyardık. Tekrar uyardık. Onlar diyorlar ki biz buraya gireceğiz. Ama onlar buraya giremezler. Biz ölürüz de torunlarımızın geleceğini onlara vermeyiz. Mücadele ettim. 2 gün boyunca onlarla ben uğraştım kendim şahsen. 2 gün boyunca oraya ara buraya ara zorla onları bahçemden, kendi bahçemizden çıkardım.
giriyorlar.
Ben bir yerden çıkardım. Adam gitti 10 metre ileriye kurdu. Oradan çıkardım. Tekrar gitti 20 metre ileriye kurdu. Köy, bütün köyü gezdi. Sonunda bu durumlara geldik yani. İstemiyoruz.
Madene hayır.
Madene hayır diyoruz.
Madene hayır. İstemiyoruz.
Madene hayır.
İstemiyoruz. Toprağımıza uymuyoruz.
Kesinlikle istemiyoruz. Hayır.
Ölürüz de vermeyiz.
Giremezler. Ölüm ise ölüm.
Nereye
Mücadelemiz devam.
Nereye gideceğiz biz yani? Nereye gidiyoruz?
biz geleceklerimizi, torunlarımıza kalacak mirasları kimseye vermek istemiyoruz.
Ayşe, o arabaların birinde bir
Yaklaşık 1,5-2 seneden beri süren mahkeme sürecimizi de yaklaşık 2 ay önce başlattığımız bentonit maden sondaj çalışmasından sonra ÇED kararına gerek yoktur, valilik kararına bir itirazımız bulunmuştu. Bu mahkeme kararından sonra belirlenen keşif heyeti köyümüze geldiler. Köyümüzde bu süreçle alakalı yaşanabilecek olumsuzlukları, doğanın, coğrafyanın, geçim kaynaklarının bu maden arama çalışması sırasında etkilenebileceğine. Bunun haricinde bu süreci kısaca özetlemem gerekirse ilk önce bütün köylünün topyekün imzasıyla birlikte Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne bu süreci biz köyümüzde istemiyoruz, köyümüzde bunun bize zarar vereceğini düşünüyoruz diyerekten itirazımızı verdik. Onun akabinde avukatımız aracılığıyla ÇED kararına gerek yoktur kararının tanınmaması ve ÇED çevresel etki değerlendirmesinin hayata geçirilmesi için talepte bulunduk. Bu talep doğrultusunda keşif heyetini gönderdiler. Keşif heyetimize bütün köylülerimizin yoğun katılımıyla birlikte keşif heyetini ağırladık. Onların muhtelif yerlerdeki çalışmalarında biz de hazır bulunduk. Keşif heyeti keşif sırasında bizi de dinlemek istedi doğal olarak. Bütün köy olarak tek vücut olarak söylediğimiz tek şey vardı bizim. Biz burada madencilik faaliyetine veya devletin yaptığı herhangi bir faaliyete karşı değiliz. Biz burada usulsüz yapılan, usulsüz bir şekilde hazırlanmış bir dosyanın çevremizi, doğamızı, emeğimizi ve ekmeğimizi katletmesine karşı olduğumuzu bildirdik. Umuyoruz ki bilim insanlarından oluşan bu heyette bizim taleplerimiz doğrultusunda, gerçek olan doğrultuda, olması gerektiği doğrultuda bir karar çıkacağına inanıyoruz. Bu inancımızın en başında adalete güveniyoruz. Adaletin de bizim lehimizde karar vereceğini umuyoruz. İnşallah süreç bu şekilde devam eder. Bu saatten sonra da köyümüzde yapılacak tüm izinsiz faaliyetlere ve köyümüze, doğamıza, çevremize, insanlarımıza zarar veren bütün yapılacak eylemin, hareketin karşısında olduğumuzu da buradan belirtiyoruz.
Bu topraklarda doğduk, bu topraklarda öleceğiz.
İzlemişlerdir mutlaka. Tabii ki sahip çıkacağız. Yani bu şu anda bulunduğumuz mıntıka köyümüzün %8 maaşı var.
Belki daha fazla.
Evet. Şuranın bozulmaması, bizim ölülerimiz, atalarımız, dedelerimiz, ninelerimiz hepsi burada. Burası her bayramda, iki bayramda dolup taşıyor yani. Burada davetler yapıyoruz, yiyip içiyoruz, hasbihal ediyoruz.
Geleneğimizin tarihi bilinmiyor.
Geleneğimizi devam ettiriyor, onun tarihi bilinmiyor yani. Böyle bir coğrafyada maden aranmasını biz tabii ki devlete karşı değiliz ama yani kısa bir vadeli burada gelip işte özel şirketler bir menfaat, rant sağlayacak diye köyümüzün bozulmasını da istemiyoruz açıkçası yani.